Herkese merhabalar, herkese sevgiler, baylar ve hanımefendiler. Kılavuz açıklandı. Kılavuzla ilgili neler var içerisinde hemen hızlıca bahsedeceğim. Açıkçası bizi çok sevindiren şeyler var. Özellikle kontenjan artışları var. Bu da yüzdelik dilimlerin gerçekten sizin lehinize olumlu hareket edeceğini gösteriyor. Zaten deprem bölgesindeki öğrenciler için ek kontenjan verilmişti. O deprem bölgesindeki öğrencileri olumlu etkilediği gibi aynı zamanda deprem bölgesinin dışındaki öğrencilerimizi de doğrudan olumlu etkileyecek bir durumdu. Şimdi kılavuz yayınlandı. Kılavuzda neler var? Kontenjan artışı var. Bahsedeceğim. Özellikle fen liselerinde ve Anadolu liselerinde kontenjan artışları var. %5'lere, 7'lere varan. Bunlar %5'lik, 7'lik ciddi katkılar yapacaklar. Bahsedeceğim birazdan onlardan. Öncesinde merkezi yerleştirme sınavıyla alan okullar olacak biliyorsunuz. Bunların sayısı 2500 civarında. Kılavuzda bunu görüyoruz. 2492 olması lazım. Ve yerel yerleştirmeyle alan okullar olacak. Herkes öncelikle yerel yerleştirmeyle alakalı bir sayfa açılacak. Herkesin yerel yerleştirme tercihinde bulunması şart. Bu istersen full yapan bir öğrenci ol. Yine de yerel yerleştirme tercihi yapmak zorundasın diyor sistem sana. Ondan sonra merkezi yerleştirmeyle tercihi istersen yap, istersen yapma diyor, sana bırakıyor. Aslında bu videolardan sonra özellikle meslek liseleriyle alakalı, İmam Hatip liseleriyle alakalı videolar çekmek istiyorum. Çok tercih edilen, çok özel meslek liseleri var. Gerçekten mezun olduğunda öğrencilerin ihya olduğu meslek liseleri var. Bunlardan da bahsedeceğim. Hepsinin ötesinde meslek liselerindeki bazı bölümler gerçekten bizim ara eleman ihtiyacımızı karşılayacak bölümler ve ihtiyaç duyduğumuz bölümler var. Yani illa merkezi sınavla alan bazı okullara yerleşemediniz diye hayatınız bitti anlamına asla gelmesin. Zaten bir şey söyleyeceğim. Bu senenin öğrencileri özel öğrenciler. Tamam, sınav kolaydı. Sınav 2019'da da kolaydı. Full yapan sayısı belki 2019'a benziyor. Ama 2019'daki kadar böyle bir yığılma yoktu. Yani 460 puan üzerinde 50 bin öğrenciden bahsediyoruz. Bunların genelde bir yanlışı, bir boşu, iki yanlışı, bir boşu olan öğrenciler bunlar. Ve YKS'de lise hayatı boyunca çok özel bir öğrenci grubuyla karşı karşıyayız. Bence çok başarılı olacak bir grup geliyor. Bunlar çalışmalarını aynı şekilde, aynı kararlılıkla sürdürdüklerinde gelecekte acayip şeyler olabilir. Çok iyi yerlere kazanabilir. Böyle altın bir jenerasyon olarak görüyorum ben bunları. Sizi yani. Bunları dediğim sizsiniz arkadaşlar. Tebrik ediyorum sizi ve ailenizi tebrik ediyorum. Güzel. Devam edeceğiz. Ülkemiz için, kendimiz için, ailemiz için devam edeceğiz. Daha güçlü bir Türkiye için bizim çok çalışmamız gerekiyor. Bunları da söylemek istiyorum. Yani içimdeki her şeyi bir şekilde paylaşmak istiyorum arkadaşlar sizinle. Çünkü ciddi sayıda insanlar izliyor. O yüzden artık bu söylediklerimde mazur görün. Hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ilgi çok iyi kanala. Sağ olun.
Şimdi ne olmuş? 2021'de arkadaşlar 177 bin kontenjan varmış. 2022'de 192 bin kontenjan varmış. Bugün 2023'te 206 binlik bir kontenjandan bahsediyoruz. Fen liseleri için söylüyorum bunu. İyi dinleyin. 2021'de 37.100, 2022'de 38.850, bugün 40.470 kontenjan olacak. Bu 1620 kişilik bir fark. Yüzdelik olarak da %4,5'a yakın, %4.2'lik bir artış demek. Bence iyi bir artış bu. Çünkü öğrenci sayısında geçen yıla göre sınava girenler arasında böyle bir artış yok. Aynı geçen yıla sınava giren öğrenci sayısıyla bu sınava giren öğrenci sayısı aynı. Ama buradaki %4'lük artış o yüzdelik dilimlere çok güzel etkileyecek, göreceksiniz zaten. Sosyal bilimlerde 10.100 öğrenci varmış 2021'de alınan. 2022'de 10.380, 2023'te 10.740, 360 kontenjan artmış. Buradaki yüzdelik fark da %3,5. Gelelim Anadolu Lisesi'ne. Arkadaşlar Anadolu Lisesi'nde 2021'de 59.200, 2022'de 65.800 ve bugünkü kontenjanımız 71.022. Fark 5.156 kontenjan ve değişim %7.8. Güzel artışlar bunlar. Bunlar yüzdelik dilimlere çok güzel yansıyacak. Sadece deprem bölgesindeki öğrenciler değil, geneldeki diğer şehirlerde yaşayan öğrencilerimizin hepsinin etkileyecek, yüzdelik dilimlere epeyce bir geri çekecek farklar bunlar. Güzel. Anadolu İmam Hatip Liselerinde de 36.982 2021 yılında, 2022'de 39.676, 2023'te 42.356, 2680 kontenjan arttırılmış ve değişim %6.8. Çok iyi İmam Hatip liseleri de var. Onlarla ilgili de video çekmek istiyorum aslında. İyi İmam Hatip liselerine ve oradaki mezunların başarılarıyla alakalı. Sizler de yazabilirsiniz fikirlerinizi İmam Hatip liseleri için de. Ve Anadolu Teknik programlar var. Burada herhangi bir artış olmamış. Anadolu Meslek programları var. Burada da bunların ikisini birleştirmiş ve 41.826, yani ikisinin birlikte 3.636 kontenjanının arttığını ve %14.7'lik ciddi bir değişimin olduğunu görüyoruz. Meslek liselerine bakanlığımız da çok önem veriyor arkadaşlar. Meslek liseleri gerçekten önemli. Çok ciddi meslek elemanlarına ihtiyacımız var. Kalifiye, işini iyi bilen. O yüzden de meslek liselerini böyle tükaka yapmayın. Geri plana itmeyin. Bence meslek liselerine gidip şu an çok müreffeh bir hayat süren, gerçekten refah seviyesi yüksek olan insanlar var.
İhtiyaç var çünkü. Bu insanlara ihtiyaç var. Siz de iyi meslek liselerini araştırın. Ben de mezun olduktan sonra hemen çok çok başarılı bir kariyer çizen ve size bu kariyeri sağlayan meslek liselerinden bahsedeceğim zamanı geldiğinde. 3 ile 19 Temmuz arasında zaten biliyorsunuz yerleştirme işlemleri için tercihler alınacak. 24 Temmuz'da yerleştirme sonuçları açıklanacak ve boş kontenjanlar ilan edilecek. Sonrasında hemen 24 ile 28 Temmuz arasında yerleştirmeye esas birinci nakil tercih başvuruları alınacak. 31 Temmuz'da yerleştirmeye esas birinci nakil sonuçlarının ilanı olacak. Sonra ikinci nakil tercih başvurularının alınması olacak. O da 31 Temmuz'la 4 Ağustos arasında. 7 Ağustos'ta da ikinci nakil sonuçlarının ilanı olacak. 8 ile 16 Ağustos arasında boş kalan kontenjanlara hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler için il, ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonları kurulacak ve tekrardan yerleştirme başvuruları alınacak. 18 Ağustos'ta da nakil komisyonları yerleştirmeleri tamamlayacak. Yatılık başvuruları okul ve kurumlarca alınacak 22-25 Ağustos arasında. 31 Ağustos'ta da yatılık yerleştirme sonuçları ilan edilecek. E-pansiyon üzerinden kayıtların sisteme işlenmesi tamamlanacak. Ve 11 Eylül'de de artık liseli öğrenciler olacaksınız. Kimileriniz fen liselerinde, kimileriniz Anadolu liselerinde, kimileriniz İmam Hatip liselerinde, kimileriniz meslek liselerinde, kimileriniz açık öğretimde de olacaklar olacaktır. Hepsi bizim öğrencilerimiz ve hepsinin geleceği çok parlak. Hepinizin geleceği çok parlak arkadaşlar. Benim hiçbir bu konuda şüphem yok. Sizin sayenizde de gelecek bizim için daha da güzel olacak diye düşünüyorum. Evet, yorumlarınızı yazın. İlginiz ve desteğiniz için hep teşekkür ediyorum. Yine teşekkür ediyorum. Ne yaparsanız yapın, aşkla yapın. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın ve hoşça kalın arkadaşlar.